Müsaade edin arkadaşlar. Müsaade edin. Alan oluşturun bize.
Yok memur bey bak.
Var hocam var. Var. Hocam hiç direnme hocam. Direnme. Üst araması kim? Gel abi. Gel abi.
9 etti. 9 etti.
9, 10, 11, 12, 13, 14.
9, 10, tamam. Tamam. Kimliğini
Açacak. Kimlik ve telefonunu.
Kimliği.
Tamam ver. Telefonunu Hayır.
Telefonunu verecek.
Ver. Al.
Sizin bütün engellemelerinize rağmen biz yine çekimimizi yapacağız. Yürü.
Geri yürütelim. Son dağılım sürecini yürütelim. Tamam.